Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ta bana yeni karakter çıktı. Yeni gel, gelen karakter sizlere onu tanıtacağım. Jacky'yi. Ben Jackie ile girelim. Evet. Normalde ilk çıktığında gösterecektim ama gösteremeyeceğim. Gösteremeyeceğim için göstermedim. Bir saniye. Buradan bir hemen bir maça girelim arkadaşlar. Maç maça girdik arkadaşlar. Benim ekranım burada. Şöyle bakalım. Tempo. Arkadaşlar, bu video telif yiyebilir. Farkındayım. Bu video telif yiyebilir, farkındayım. Yer ses. Benim buna yapabilecek bir şeyim yok. O kadar da üstün değil becerilir. Ne yapalım artık, sağlık olsun. Gazdan geberdi bizimki. Biraz var. Abi dayan abi ya. Ve dayanamadı.
Jackie ile bir yerde aksesuarını gösterebilmek için şey gireyim. Yedili. Ve birinci olduk. Bir de ben size şeyini göstermek istiyorum. Denemenin şöyle. Şuradan ayarlarda ne bir saniye ne diyeceğim. Tamam. Jackie'nin yolu gücü ve şu ana kadar şey var, aksesuar var. Bakarız iki tane bir tek mi olduğunu biraz sonra. Bir canım azalsın belki can azalmayla ilgili. Onu bilemeyeceğim.
Bir saniye bir vur. Ha. İkinci telif hakkı olacak bu. Belki bu videoyu yüklerim, belki yüklemem. Şimdi şöyle yıldız gücü. Şunu bir deneyelim. İlk öncelikle ultimi doldurmam gerekiyor galiba. Şöyle bir. Hem de bir tane. Üçüncü telif hakkı olacak bu. Bayağı telif hakkı yiyeceğiz gibi gözüküyor. Gidip birinden benim ulti doldurmam gerekiyor.
Sıkıntı değil. Ulti doldurana kadar uğraşacağız. Bu video biraz uzun olacak. Kayıt kaçta biter bilmiyorum. Ama ben bunu montajlarım. Olduğu kadar artık. Yani tiki tik. Mortesi bitch. Harika. Adam öldürücü. Gibi gözüküyor. Direkt olduk. Rosa var. Demin kullandım. Neyse biraz da di diğer yıldız gücüne gidelim. Onu bir deneyelim. Sonra bunu oynarız. Şey, Ha tamam. Evet ve bir maça daha giriyoruz arkadaşlar. Bu maçtan sonra son vereceğim. Vereceğim arkadaşlar.
Sadece bir tane daha adamı vurmam gerekiyor. Galiba ondan sonra olacak arkadaşlar, yapacağız bunu. Videoyu da böyle sonlandırmak isterim yani. Gördünüz galiba. Bilmiyorum, bu işe yaradı mı? Bir tane daha Jackie. Hepinize iyi günler. Video burada biter. Telif hakkı yersek de üzgünüm. Pardon.